Merhaba arkadaşlar, Renkli Fen Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci ünitemiz olan genel çekim ve Kepler yasaları, genel çekim kuvveti ve Kepler yasaları, bunları işleyeceğiz. beşinci ünitemizde bu dersimizde tamamlayacağız arkadaşlar. Hızlıca dersimize geçecek olursak. Evet arkadaşlar, genel çekim ve Kepler yasaları, yasaları dedik. Genel çekim kuvveti arkadaşlar, Newton'un genel çekim yasası adını alan bu çalışması evrendeki her parçacık başka bir parçacığı kendi kütlesi ve diğer parçacığın kütlesinin çarpımı ile doğru orantılı ve parçacıkların kütle merkezleri arasındaki mesafenin karesiyle ters orantılı olan bir kuvvetle çeker ifade şeklinde ifade etmiştir arkadaşlar Newton. Yani burada neydi Newton'un şeyinde? Hani elma düşüyordu başına ve burada diyordu ki hani elmayı aşağı doğru çeken bir kuvvet söz konusu. Bunun adı nedir acaba şeklinde, yani bunun üzerine yoğunlaşıyordu. İşte burada arkadaşlar hani biraz daha yer çekimi konusuydu orada, hani onu diyelim. Burada biraz daha detaylandırdığımızda burada M bir kütleli bir cisim, M iki kütleli bir cisim söz konusu ve bunlar birbirlerini F bir ve F iki kuvvetleriyle çekiyorlar. Bakın mutlak değerlerinde eşit bunlar ve bunların arasında bir uzaklık söz konusu. İşte bu uzaklıkla bu iki parçacık arasındaki iki kütle arasındaki uzaklıkla ters orantılı şekilde bir kuvvetle birbirlerine çekiyor arkadaşlar. Bu iki nesne diyelim. İki cisim diyelim daha doğrusu. Evet, burada bakın formülü açtığımızda M bir ve M iki cisimlerinin kütleleri, M iki cisimlerin kütlelerini, D ise cisimlerin kütle merkezleri arasındaki uzaklığı ifade ettiğini kabul edersek bu iki cisim arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğünü biz arkadaşlar bakın burada F kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü, G büyük G çarpı büyük G açıklayacağız. Büyük G çarpı M bir çarpı M iki bölü D kare. Bakın burada işte ters kare şu kısım arkadaşlar. Bakın M bir kütlesi, M iki kütlesi var ve bunların arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Evet arkadaşlar, bu şekilde ifade ediliyor bizim ilk formülümüz. Bu arkadaşlar bu kısımda formülleri hani ezberleyeceğiz, yani yapacak bir şey yok. Mantığını kuraraktan öğreneceğiz formülleri. Burada bizim bir sabitimiz var arkadaşlar. Bakın büyük G dediğimiz buradaki büyük G evrensel çekim sabiti. Bakın bunun ismi bu, büyük G'nin ismi ve bu altı virgül altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir olarak alınıyormuş arkadaşlar. Bakın G değeri evrensel çekim sabitini bize söylüyor. Notumuz var demiştik. Çekim kuvveti ile uzaklık ters orantılı olduğu için bu eşitlikten birçok yerde ters kare kanunu olarak da bahsediliyor arkadaşlar. Evet, ilk formülümüz F eşittir G çarpı G çarpı M bir çarpı M iki bölü D kare şeklindeydi arkadaşlar.
Sayfamızı temizleyelim. Evet, burada kütle çekim sabiti olan G'nin, yani evrensel çekim sabiti olan G'nin çok küçük bir değeri olduğundan kütlelerden biri çok büyük bir değer almadığı sürece kütle çekim kuvveti ihmal edile-, edilebilecek bir değer alır. Örneğin sıra arkadaşınızla aranızdaki kütle çekim kuvveti, yani düşünün sıra arkadaşınızla kütle çekim kuvveti bir sineğin ağırlığından daha küçüktür. Bundan dolayı dört temel kuvvet içerisinde, bakın dört temel kuvvetimiz vardı bizim. En zayıfı kütle çekim kuvvetidir arkadaşlar. En zayıf olan kuvvet budur. Ancak hemen belirtmek gerekiyor arkadaşlar, burada menzil olarak ise en uzun menzilli kuvvet kütle çekim kuvvetidir. Mesela düşünün, dünya, gök cisimleri, yıldızlar, gezegenler, bunlar arasında hepsinde kütle çekim kuvveti söz konusu. Burada hani dünya gibi gök, gök cisimleri söz konusu olduğunda ölçülebilir bir büyüklük değer alıyor bu kütle çekim kuvveti. Bu arasındaki kuvvet ise en uzun menzilli kuvvet kütle çekim kuvveti oluyor arkadaşlar. Büyüklükte değer alabilir. Gezegenlerin kütleleri düşünecek olursa evrenin bugünkü şeklini almasında en büyük pay kütle çekim kuvvetinindir arkadaşlar. Kütle çekim kuvveti bu şekilde en zayıf dört temel kuvvetten bir tanesi arkadaşlar. Evet, kütle çekim ivmesinin bağlı olduğu değişkenler nelerdir? Şimdi buna bakacak olursak, daldan kopan bir elmanın yere düşmesi dünyanın bu cisme uyguladığı çekim kuvvetinin bir sonucudur dedik. Newton da yer çekimi bu şekilde hani tanımlıyordu. Sadece dünya bu cisimlere kuvvet uygulamıyor arkadaşlar. Cisimler de dünyaya eşit büyüklükte bir kuvvet uyguluyor. Ne dedik? F bir eşittir F iki şeklinde bunu tanımladık. O halde elma yere düşerken dünya niçin elmaya doğru hareket etmez? Bakın, dünya neden elmaya doğru hareket etmiyor? Bunu açıklayacak olursak burada Newton'un ikinci kanunu, cisimlerin üzerine net bir kuvvet, cisimlerin üzerine net bir kuvvet etki ettiğinde o cisim bir ivme kazanacağını belirtir. Bakın ikinci kanununda bu vardı. Yani bu kanun neydi? F eşittir M çarpı A, biliyorsunuz Newton'da dinamikte en temel formüllerden bir tanesi. Bu kanun F eşittir M çarpı A eşitliğinde veriliyor. Bu eşitlik cismin kazanacağı ivme ile cismin kütlesi ters orantılı. Bakın çarpım durumunda ters orantılı olduğunu ortaya koyuyor. Dünyanın kütlesi bir elmanın kütlesinin yaklaşık bin yirmi üç katı kadar olduğu için dünyanın kazanacağı ivmeden söz edilemiyor arkadaşlar. Çünkü burada kütle çekim kuvveti çok küçük bir değer. Havasız bir ortamda yere düşmekte olan M kütleli bir cisme büyük M, yani M dünyanın kütlesine burada büyük M dediğimizde dünyanın kazandıracağı ivme büyüklüğü şu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Buna bakacak olursak şimdi formülleri, formülleri dönüştürecek olursak birbirine, burada fizikte, astronomide olsun, fizikte bu biraz daha fizik konusu gibi en temel şey formülleri birbirine dönüştürmektir. Bakın burada F eşittir M çarpı A dedik. Burada F değerine ilk şeyde kısımda bu şekilde bir değer vermiştik formülümüze. Diğeri de M çarpı A. Burada baktığımızda burada G evrensel çekim sabiti. Şurada G dedik. D ise dünyanın kütle merkezi ile cismin kütle merkezi arasındaki uzaklık dedik. Bakın burada karesi olacak. Buna dikkat edin.
Bağıntı anlaşılacağı gibi cismin kazanacağı ivme cismin kütlesinden bağımsızdır. Bakın neden? Çünkü buradaki M'ler gidiyor. Bakın buradaki M'ler gittiğinde, şu sayfayı temizleyelim. Bakın buradaki M'ler gittiğinde işte ne diyor burada? Cismin kütlesinden bağımsızdır. Dünyanın kütlesine bağlıdır. Bakın şuradaki büyük M dünyanın kütlesi buna bağlıdır. Dolayısıyla dünya bütün cisimlere aynı çekim ivmesi kazandırıyor. Burada da bunu A'yı çektiğimiz zaman A eşittir G çarpı büyük M bölü D kare şeklinde. Dünyanın kütlece çekim kuvvetinin etkisiyle kazandırdığı bu ivme yer çekimi ivmesi adını alıyor ve G ile sembolize ediliyor arkadaşlar. Evet, yer çekimi kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğrudur. Bakın burada şekilde var. Yer çekimi kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğrudur. Tüm gezegenlerin yüzeyinde çekim ivmesi şu şekilde belirtiliyor. Şeklimiz bu. Bakın buradaki R kare yarıçapı, yarıçapının karesiyle M kütleli R yarıçaplı gezegenin yüzeyindeki cisme etkilenen kuvvetin yönü kuvvet içeriye doğru, yer çekimi içeriye doğru ve yüzeyindeki yer çekimi ivmesi de G eşittir Y kütle evrensel çekim sabiti çarpı gezegenin kütlesi ya dünyanın kütlesi öyle söyleyelim ya da o nesnenin kütlesi, cismin kütlesi bölü yarıçapının karesi şeklinde arkadaşlar. Evet, burada başka bir e, değişkenimiz var. Cisim gezegenin yüzeyinden x kadar, bakın cisim gezegenin yüzeyinden x kadar, merkezinden d kadar uzaklıkta ise, merkezinden ise d kadar uzaklıkta ise çekim ivmesi şu şekilde ifade ediliyor. Bakın küçük g burada gezegen dünyanın kütlesi, e, evrensel çekim sabiti, kütle çekim sabiti G çarpı dünyanın kütlesi R artı x'in karesi. Bakın önce neydi? Yarıçapın karesiydi. Bu sefer uzaklık ne yaptı? X kadar daha uzadı. Bu sefer bunu da topluyoruz burada ve bunun karesini alıyoruz. Bunu da gösterimde temel olarak bu mesafeye D dediğimizde M bölü D kare şeklinde arkadaşlar. Evet, burada bakar, bakacak olursa bu şekilde içeriye doğru, hani yukarıda bir yerde belirledik. İç kısımda bir yerde olduğunda, mesela gezegenin iç kısmında bir yerinde olduğunda bunun ivmesini nasıl hesaplıyoruz? Gezegen küre şeklinde ve öz kütlesi sabit kabul edilirse gezegenin yüzeyinden merkezine doğru inildikçe çekim ivmesi azalır. Bakın içeriye doğru inildikçe ivme azalıyor. Yer çekimi kuvvetinin ve ivmesinin yönü yine gezegenin merkezine doğru oluyor. İçeriye doğru. Öz kütlesi D olan gezegenin içinde bulunan ve merkezinden R kadar uzaklıkta yer alan bir noktada çekim ivmesi şu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Bakın temel formülümüz neydi? D eşittir şöyle M bölü V değil mi? Buradan çekersek işte bakın M kütleyi çektiğimiz zaman V çarpı D. Burada e, küre şeklinde olduğu için dört bölü üç pi R küp çarpı D şeklinde. Şuradaki D hani buradan geliyor. Şurası hacmin formülü, kürenin hacim formülü. Burada G eşittir evrensel çekim sabiti çarpı küçük m bölü R kare şeklinde. Bakın şuradaki Kendi yarıçapın R'si değil, küçük R. Burada formülleri birbirine eşlediğimizde ve değiştirdiğimizde bakın şurası sabit olarak geliyor. Bunu K ile gösteriyoruz. K ile K, K bununla gösterilirse çekim ivmesi G eşittir K çarpı R çarpı D şeklinde. Yani bunu aklınızda tutmak için şurayı G eşittir K çarpı D çarpı R Kadir, kader şeklinde kodlayabilirsiniz. Bakın gezegenin iç kısmında M kütleli cisme etki eden kuvvetin yönü şeklinde bakın iç kısmında olduğunda çekim ivmesi G eşittir K çarpı D çarpı R şeklindeymiş arkadaşlar. Evet bakın bizde grafikler önemlidir. Yer çekimi ivmesinin uzaklığa bağlı değişim grafiği arkadaşlar. Bu grafik grafiği yorumlayacak olursak yer çekimi ivmesi gezegenin merkezinde sıfırdır. Bakıyoruz O noktasında O noktasında görüyorsunuz. Şurada yer çekimi ivmesi sıfır arkadaşlar. Yer çekimi ivmesi gezegenin homojen olması durumunda yüzeye doğru gidildikçe merkeze olan uzaklıkla doğru orantılı bir şekilde artar. Bakın şuradan yüzeye doğru gidildikçe, R'ye doğru gidildikçe, yani buradan dışarıya doğru çıktıkça doğru orantılı bir şekilde artıyor gördüğünüz üzere. Yer çekimi ivmesinin en büyük değeri gezegenin yüzeyindedir. Bakın en büyük değer şu dış yüzeyde, R değerinde bakın burada ya da bu tarafta, diğer tarafta en yüksek yüzey bu kısımdadır arkadaşlar. Yer çekimi ivmesi gezegenin yüzeyinden sonra giderek parabolik bir şekilde azalır. Bakın parabolik doğru orantılı değil, parabolik bir şekilde azalıyor. Bunun sebebi ise yüzeyden sonra çekim ivmesinin olması gezegenin bir kütle çekim alanı oluşturduğunu doğrular. Kütle çekim alanı sadece gök cisimlerine ait bir özellik değildir. Her kütlenin bir kütle çekim alanı vardır. Kütle çekim alanı cisimlerin kütleleriyle doğru orantılıdır. Cisimlerin kütleleri arttıkça kütle çekim alanları da artar arkadaşlar. Bunun sebebiyle burada parabolik olarak aşağıya doğru azalıyor. Evet, şimdi burada dediğimiz gibi işte grafiği yorumladık ve dediğimiz gibi bakın gezegenlerin yüzeylerinde ortalama çekim ivmeleri. Bazı gezegenler demiş yüzeylerinde ortalama metre bölü e, metre bölü saat kare, işte burada çekim ivmesinin birimi. Burada Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, bakın dünyayı almamış. Burada dünyayı yazmamış onunkini. Ee, burada bin kilogram kütleli bir filin, filin bazı gezegenlerde ve aydaki ağırlığı. Bakın mesela Jüpiter ne demiş? yirmi üç nokta yüz altmış Newton. Buradan bakıyoruz mesela Jüpiter yirmi üç virgül on altı. Bakın bin ile çarptığımızda bu değeri elde ediyoruz. Ne, mesela ne var burada? Dedik dokuz nokta sekiz, dokuz nokta yedi dünyanınki demiştik mesela. Yani on alıyorduk biz soruları çözerken. İşte bu şekilde bin ile çarptığımızda yine bakın Mars mesela burada mevcut üç virgül seksen dört. Bakın üç nokta sekiz yüz kırk Newton, üç bin sekiz yüz kırk Newton şeklinde arkadaşlar. İşte yüzey, e, gezegenlerin yüzeylerindeki ortalama çekim ivmeleri üzerindeki bir ağır, işte ağırlıkların nasıl değiştiğini gösteriyor. Hani derler ya dünyadaki ağırlığınla aydaki ağırlığın farklıdır diye. İşte diğer gezegenler de aynı şekilde farklıdır. Bunun sebebi, ağırlığın buradaki sebebi gezegenlerin yüzeylerindeki ortalama çekim ivmeleri arkadaşlar. Bundan dolayı ağırlık, e, gezegenden gezegene değişiyor.
Evet, bir örnek sorumuzda buna bakacak olursak dünyanın yarıçapı R, yüz, dünyanın yarıçapı R yüzeyinden bulunan P noktasındaki çekim ivmesi G'dir. Bakın P noktası şuradaki çekim ivmesi G'ymiş. Buna göre merkezden R bölü iki kadar uzakta bulunan K noktasındaki, bakın şurada e, demiş. Buradaki G'yi soruyor galiba yine. Yüzeyden R'ye kadar uzakta bulunan L noktasının çekim ivmesinin G cinsinden hesaplayın demiş. Bakın burada G ise içeriye doğru azalacağı için tam bak eşit mesafe şunlar. Bakın nokta uzaklık işte burada direkt hani G bölü iki diyebiliriz yani mantıken hani bunu alabiliriz. Ama bunu formülize ettiğimizde bakın buradaki işte iç, iç kısma doğru hesapladığı için G çarpı G eşittir K çarpı D çarpı R şeklinde ve burayı bakın yarım kısmı aldığı için G bölü ikiyi buradan yine buluyoruz arkadaşlar. Yüzeyden R kadar uzakta bulunan L noktasındaki çekim ivmesi G cinsinden hesaplanıyor demiş. Dünyanın yüzeyinden uzaklaşırken G üssünü G çarpı büyük M bölü R kare eşitliğine göre hesaplıyorduk. Yüzeyden R kadar, yüzeyden R merkezden iki R kadar uzaklıkta ise arkadaşlar bunun çekim ivmesi karesiyle doğru orantılıydı burada. G üssü G bölü dört şeklinde oluyor. L noktasına geldiğinde bakın buradan şurası R ise buraya geldiğinde G bölü dört şeklinde oluyor arkadaşlar ivmesi, çekim ivmesi. Evet, başka bir grafiğimiz var ve kütle çekim potansiyel enerjisi. Bakın bu bağlanma enerjisi, kurtulma enerjisi neye göre oluyor? Bunun üzerine. Kütlelerin çekim alanında bulunduğu konumundan dolayı sahip olduğu enerjiye kütle çekim potansiyel enerjisi adı veriliyor arkadaşlar. Bir cisim dünyadan sabit hızla uzaklaştırmak için cisme yer çekimi kuvvetine eşit büyüklükte bir kuvvet uygulanıyor. Ve cisim üzerinde bir iş yapılıyor arkadaşlar. İşte bu durum. Ee, cisim dünyadan uzaklaştıkça cisimle dünya arasındaki kütle çekim kuvveti de giderek sıfıra yaklaşıyor. Bakın şuradaki kısım sıfıra yaklaşıyor ve parabolik olarak bakın burada parabolik uzaklaştığında artıyor, yaklaştığında sıfıra doğru iniyor. Bundan dolayı sistemin kütle çekim potansiyel enerjisi şekilde görüldüğü gibi sonsuz uzaklıkta artarak sıfıra yaklaşması gerektiğinden kütle çekim potansiyel enerjisinin eksi değer aldığı kabul edilmektedir arkadaşlar. İşte eksi olarak işaret olarak gösterilmesinin sebebi de budur arkadaşlar. Şimdi formülümüzü göreceğiz. İşte buradaki eksinin sebebi bu. M kütleli pardon. Evet, M kütleli gezegen tarafında dolanan M büyük M kütleli gezegen etrafında dolanan M kütleli uyduda uydudan oluşan sisteme ait çekim potansiyel enerjisi şöyle verilir diyor. Bu şekilde ifade edilir. E potansiyel buradaki çekim potansiyeli eksi G çarpı kütle gezegenin kütlesi cismin kütlesi bölü R aralarındaki uzaklık şeklinde. İşte bizim kütle çekim enerjisi potansiyel enerjisi de bu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar.
Evet, burada dedik bağlanma enerjisi ve kurtulma enerjisi söz konusu. Dünyanın çevresinde R yarıçaplı yörüngede olan bir uydunun dünyanın çekim alanından çıkarıp yörüngesinden uzaklaştırmak için uyduya verilmesi gereken enerjiye bağlanma enerjisi adını veriyoruz arkadaşlar biz. Kurtulma enerjisi ise şekilde görülen roketi veya bir cismi yerin çekim alanı dışına çıkarmak için gerekli olan enerjiye kurtulma enerjisi adını veriyoruz. Hani geçen yakın zamanda da TürkSat beş A uydusu fırlatıldı. Mesela burada da mesela bunun gibi düşünün. Onun yeryüzünden kurtulması için bir enerji verildi ve bu işte kurtulma enerjisi. Bir cismin yerin çekim alanından kurtulması, aldığı enerji ile yerden sonsuz uzağa gitmesi, yani çekim kuvvetinin sıfır olduğu yere varabilmesi anlamına geliyor arkadaşlar kurtulma enerjisi. Evet, Kepler kanunları arkadaşlar. İkinci bölümümüz diyelim. Bu ünitenin Kepler kanunları neydi? Yörüngeler kanunu, alanlar kanunu, periyotlar kanunu şeklinde üç şekildeydi. İlki yörüngeler kanunu. Yörüngeler kanunu kısaca her gezegen odaklarından birinde güneş bulunan elips şeklinde bir yörüngede dolanıyor arkadaşlar. Kısaca bunu söyleyebiliriz. Burada şekle de bakacak olursak şekilde görüldüğü gibi odak noktalarından birinde güneş bulunan eliptik yörüngelerde dolanır. Elipsin iki odağı vardır. Bakın birinci odak, ikinci odak diyebiliriz ya tam tersi. Burada işte güneşin bulunduğu odakta gezegenler yörüngede dolanırken güneşe yaklaştıkça kütle çekim kuvveti ve hızı artar. Yörüngeden uzaklaştıkça kütle çekim kuvveti ve hızı azalır. Ne demiştik? Merkür dünyaya, pardon dünyaya diyorum. Güneşe en yakın gezegendi ve hızlı bir dönüyordu ve burada fırtınalara neden oldu. Gezegenler konusunu anlatırken söylemiştik. Yüzey fırtınaları vardı. İşte kütle çekim kuvveti ve hızı fazla olmasının sebebi buradaki eliptik yörüngeler kanununa göre güneşe yakın olması arkadaşlar. İlk kanunumuz bu şekildeydi. İkincisine bakacak olursak alanlar kanunu arkadaşlar. Yörünge üzerindeki bir gezegeni güneşe birleştiren doğru parçası eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Yani bunun eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Kısaca bu şekildeydi. Şekilde görüldüğü gibi K noktasından L noktasına T sürede gelen bir gezegenin yarıçap vektörü ile M noktasından N noktasına yine T sürede gelen aynı gezegenin yarıçap vektörü eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Yani şurayı T sürede alıyor. Bakın burayı da T sürede alıyor. Yani şu alanlar taradıkları, geldikleri bu alanlar arkadaşlar. Yani S bir ve S iki eşit oluyor. Güneş etrafında dolanan bir gezegene dışarıdan net bir tork uygulanmadığı için gezegenin açısal momentumu korunur. Bakın burada açısal momentum konusu önemli. Hani buna da bir göz atın burada. Çünkü iç, iç içe bu konular. Gezegen güneşe yaklaştıkça yarıçap azalacağı için gezegenin çizgisel hızı artar. Bakın dedik işte biraz önceki kısımda da yörüngeler kanununda da söyledik. Çizgisel hızı artıyor. Gezegen güneşten uzaklaştıkça yarıçap artacağı için gezegenin çizgisel hızı azalıyor. İşte bu ifadeye göre burada da eşit alanlar tarıyor arkadaşlar. Eşit sürede.
Evet, son kanunumuz arkadaşlar periyotlar kanunu. Bütün gezegenler için yörüngenin ortalama yarıçap uzunluğunun kübü yani R küp gezegenin periyodunun karesine oranı aynıdır. Yani T kareye eşit arkadaşlar. Burada bu kanuna göre herhangi bir gezegenin yörüngesinin karesi eliptik yörüngesi ortalamanın kübüyle orantılı. Ortalama yarıçap gezegene güneşe en yakın ve en uzak olduğu mesafenin ortalaması. Mesela ortalama yarıçap R maksimum R minimum toplamının ikiye bölümü. Ortalama yarıçap veriyor. Gezegenlerin periyotları T, ortalama yarıçapları R olarak şu şekilde bir ifade var. R küp bölü T kare, R küp bölü T kare, yani işte R bir, T bir, R iki, T iki bu şekilde olduğunda bu değer sabitmiş arkadaşlar ve birbirine eşit, yani eşit çıkıyor arkadaşlar bu değerler. Evet, periyotlar kanunu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklama kısmına iki tane link ekleyeceğim. Başka bir hocamızın e, soru çözümleri üzerine, hani fizik kısmına dahil olduğu için biraz daha bu konu soru çözümleri üzerinde o da anlatıyor. Gayet de güzel. Hani tekrar mahiyetinde, yani benimki teoride kaldı biraz, onunkisi uygulamalı soru çözümü olarak daha çok işinize yarayacaktır. Teorinin üzerine iyi gelecektir o da. Tekrardan iyi günler.